Bugün Diyarbakır'ın 1960'larda yapılmış olan peynirli kadayıfı var. Yani geleneksel anlamda Diyarbakır tabii peynirli kadayıfının en büyük özelliği de soğuduğu zaman da yenmesi. Diyarbakır'ın klasik peynirlisini yani 1960'lardan beri biz Hacı Levent olarak yapıyoruz. Bizim rahmetli babamız Hacı Levent bizim iş yerimiz Dakika'dayken mesela orada yoğurt pazarı vardı. Biz bütün peynirlerimizi yoğurt pazarına tedarik ediyorduk. Peynirleri orada tedarik ettiğimiz için öğlen servisine peynirli kadayıfı yetiştirmek için erken saatlerde peynir yapmaya başlardık. Bizim o zamanki Dakab'daki tezgah dıktı. Dıkın üzerinde yapardık. Millet öğle yemeğini yer. Ondan sonra öğle yemeğinden sonra gelip Diyarbakır'ın peynirli kadayıfını yerlerdi o zaman. O zamanlar ben çocuktum yani tabii gözlemlerim gereği iş yapıyorum. Türkiye'de böyle bu incelikte kadayıf telleri bulamazsınız. Bu incelikte kadayıf daha lezzetli olur, daha kıtır olur. Dikkat ederseniz böyle çok ince, aşırı ince. Peynirli kadayıfı biz gene kendi reçetemizle yapıyoruz. Biz kendi hamurumuzla yapıyoruz. Bizim Diyarbakır peynirli kadayıfın reçetesi budur. Sadece peynirdir, sade yağdır, o kadar. Yani başka bir şey yok. Bir de tel kadayıfların inceliği önemlidir. Bir de dediğimiz çok fazla hamur oranı olmadan, az hamur oranıyla bu lezzeti geleneksele taşıyoruz. Yani en büyük farkı da inceliği oluşu. Kepekli undan olduğu için daha sağlıklı, doğal un olduğu için bunu biz tüm kadayıflarımıza kullanıyoruz. Çok lezzetli oluyor.